Şimdi de Vakfımızın Başkanı, değerli iş adamı Mehmet Karahanlı'yı davet ediyorum. Sayın Karahanlı. Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım. Ama çıkmamış da olabilirim. Çıkmışsam çıkmışımdır. Çıkmamışsam çıkmamışımdır. Görünen köy uzakta değildir. <laughs> buraya çıktık da sonradan çıkmadık mı dedik? Bunlar bir takım uydurma laflardır. Hayır ya ben buraya neden çıktım? çıkar dur lan beni buraya